Hop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. Bak elinde tüm Türkiye yüz on sekiz seksenle. Hop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. yüz on sekiz seksen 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 bilmiş seksen. Oh yeah. Hop hadi ara, hop hadi ara, bilmiş seksen. yüz on sekiz seksen seksen bilmiş seksen.
Türk voleybolunda görmeye alışık olduğumuz hareketler. Mesela manşetlerde yer almak. El ele verip yarınlara ilham olmak. Tarihe bir hikaye bırakmak. Gururumuzu seksen beş milyon bir arada yaşamak. Voleybol Milli Takımlar ana sponsoru Trendyol, Milletler Ligi'nde milli takımımızın yanında.
Vapur trenlerden kalkar, yüz on sekiz sekseni ara. Otobüs ve uçak kaçta seksen bilir. Hop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. yüz on sekiz seksen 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 bilmiş seksen.
Coca-Cola Zero Sugar'la avantajlı menülere doy.
Bak sen şu cici kuşa, neler bilir neler söyler. yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen iyi bilirim ben. yüz on sekiz seksen, yüz on sekiz seksen.
Ben o şelale saçlara, biz o şahane maçlara.
O ay yıldızlı formaya. Bak, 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 bak.
Kalplerimiz dört nala, siz çıkınca sahaya, biz bu büyük sevdaya hep birlikte doyamadık.
Haydi filenin sultanları, Avrupa Şampiyonası'nda yepyeni başarılara. Türkiye'nin Trendyol'u millilerin yanında.
Hep birlikte milli takım.
Birlikte tek ses, tek yürek olduk. Dünyada ve Avrupa'da ses getirdik. Şimdi lezzetin sesini duymak için McDonald's'ta buluşuyoruz. Karşınızda McCrispy. Çıtır çıtır yüzde yüz tavuk göğüs eti, nefis limones sos ve yumuşacık ekmeğiyle McCrispy. Bu lezzet çok ses getirir.
Dünya bir yana, Biz yan yana.
İmdat! Yağ bağladım, kurudum kaldım.
Çekilin ya çekilin. Sunlight Cif yeni formülüyle bu işi hemen çözer.
Gerçekten mi?
Sunlight Cif'in yeni formülü yüz limon gücünde. Zorlu yağları iki kat daha hızlı çıkarıyor.
Yaşasın yüz limonun gücü.
Yağlarından hızlıca kurtuldun. Artık formdasın.
Evet ya.
İki kat hızlı yağ çözme gücü yeni Sunlight Cif'te.
Barbie ve yeni doğan köpekçikler. Anne köpekçik yavrularını bekliyor. Ay, hoş geldiniz aramıza. Doğum izlerini açığa çıkarma zamanı. Sanırım acıkmışlar. İçin bakalım. Yavru köpekçikler bu minik çantaya sığıyor. Herkese yetecek bir sevgi. Barbie ve yeni doğan köpekler oyun seti. Barbie ile her şey mümkün.
Efsane! Döndü.
Bırak abi, sakin. Efsane çoktan döndü. Sen biraz geç döndün. Yapma ya. Yer misin?
K F C'den efsane kalça tavuk. Kovaların kovasıyla geri döndü.
Parmak ısırtan lezzet.
Kaçta acıkırsan acık, Domino's geceleri de açık.
McDonald's'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bize iki... Şşş. İki double köfte burger menü yanına McNuggets. Bildin mi?
Nasıl yani?
Yanaklar çimdiklenmekten kızarmış.
Bir örnek el örgüsü kazaklar.
Limon kolonyasına maruz kalınmış.
Anneanne ziyaret edilmiş.
Açlıklar yerini bulmak üzere.
Aynen. Yalnız anneanne değil babaanneydi.
Babaanneymiş.
McDonald's'a gel, keyfin yerine gelsin. Double köfte burger menü sadece on doksan beş.
McDonald's gibisi yok.
Hey! Aç, aç, aç hadi sakın yeme. Hadi bir daha kokla, kokla, sakın yeme.
En lezzetli duş jelinin keyfini çıkar. Palmolive Body Butter.
Sakın yeme.
Palmolive.
yüz on sekiz seksenden yepyeni hizmet. Hem sabit hem cep telefonları için numaradan isim sorgulama.